Merhaba arkadaşlar, Teknolojiye Dair HERSEY kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Android cihazlarda GTA San Andreas'te gizli şehir modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok konuşmadan hemen videoya başlayalım istiyorsanız. Modun yapılışına geçmeden önce size modu tanıtmak isterim. Şöyle gördüğünüz gibi modun girişi burada. Gizli şehrin girişi burada. İki tane girişi var. Birinci girişi burada. İkinci girişini de çıkarken göstereceğim. Buradan. Fazla zaman kaybetmeyelim diye motorla geldim. Şöyle girelim. Gördüğünüz gibi girişi böyle. Bir yan odaya gidelim. Yan odada bakalım. Şöyle yukarıda bir tane perde var. Oraya gideyim. Şöyle serbest kamera moduyla. Evet, geldik. Perdenin arkasında şöyle palet var. Buraya bir tane C4 atalım. Buranın altında çünkü gizli bir tane oda var. Şöyle ölümsüzlük yapayım da ölmeyeyim. Hile aktif edildi. Şöyle. Patlamadı. Bir daha yapayım. Evet, dışarıya çıkalım biz. Bu sefer patladı. Evet, gördüğünüz gibi girdik. Girdikten sonra şurada aşağı indiğimizde gizli oda. Gördüğünüz gibi burada kanlar var. Bir adamı öldürmüşler. Ayağı burada. Gördüğünüz gibi burada da masa var. Mikrodalga. Burada da bir tane koltuk var. Radyo, hoparlör. Gizli oda galiba bu kadar. Şimdi buradan çıkalım. Başka oda yoksa çıkalım buradan. Şöyle. Motorumuza binelim. Diğer yerleri gezelim.
Bir yana daha geldiğimizde şöyle gördüğünüz gibi burada da bir tane yer var. Şuraya girelim. Şurada bir tane adam ölmüş. Şurada da bir tane tren istasyonu var. Kapatılmış galiba. Evet, gördüğünüz gibi kapatılmış. Karşıya geçilmiyor galiba. Birazdan serbest kamera moduyla geçmeye çalışacağım. Geçtiğimizde ne olacağını göreceğiz. Bu tarafa gittiğimizde de gördüğünüz gibi evler çıkıyor. Gizli şehir ortaya çıkıyor. Şuradan çıkabilirsek. Evet, gördüğünüz gibi gizli şehir ortaya çıkıyor. Şimdi oraya bir serbest kamera moduyla gitmeye çalışalım. Oraya şöyle birazcık aşağı ineyim. Şuradan bir tane araba alayım hemen. Hızlıca gidelim. Evet, geldik. Burada kazı çalışması var diyor. Şöyle girebiliyor mu? Giremiyoruz normalde. Serbest kamera modu ile girdiğimizde arkasında bir şey var mı? Yok. Gördüğünüz gibi boş oluyor. Boş gösteriyor. Yukarıya doğru gidelim. Başka gezilecek yerler vardır. Şöyle. Şurada da burası da kapalı diyor. Burası galiba gizli odaya götürüyor. Oraya hiç girmiyorum. Gizli odaya götürüyor. Burada şuradan gelmiştik. Şurada pencere vardı galiba. Şu mavi yeri de kapatmışlar.
Galiba gezilecek bu kadar yer var. Şimdi size ikinci girişini göstereyim. Ve şuraya bir tane motor alayım. Motorla gidebilirsek. Geldi motorumuz. İkinci giriş nerede bakıyorum? Burada değil. Evet, gördüğünüz gibi orada şu merdivenlerden çıktığımızda geliyor. Gördüğünüz gibi geldik. Şöyle şuradan devam ediyoruz. Ettikten sonra böyle bir yer geliyor. Buradan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi borular falan var. Kapatılmış buralar. Şuradan da döndüğümüzde ikinci girişte burası. Evet, gördüğünüz gibi. İkinci girişte burası. Arkadaşlar mod bu kadardı. Şöyle gizli şehri gösterdim. Ben bir kısmını gösterdim. Belki başka yerleri de vardır. Ben hepsini bilmiyorum. Siz diğer yerleri varsa araştırırsınız. Şimdi modun yanına gelelim. Arkadaşlar bize bir tane uygulama lazım. Uygulama ismi Zarchiver. Zarchiver uygulamasını açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Ben gizli şehir modunun indirimini göstereceğim. Modun indirimi ile uygulamanın indirimi aynen, siz uygulamayı kendiniz indirebilirsiniz. Açıklama kısmında modun linkini verdim. O linke tıklıyoruz. Linke tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada 5 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Devam et butonuna bastıktan sonra yeni açan sayfada 5-6 saniye boyunca bekliyoruz. Bekledikten sonra yeni açan sayfayı kapatıp eski sayfaya geri dönüyoruz. Bu sayfaya geldikten sonra 5 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra dosyayı indir diye bir tane buton var. Ona basarak modu indiriyoruz. Modun boyutu 500 KB, fazla bir şey değil. Modu indirdikten sonra Zarchiver uygulamasına giriyoruz.
Girdikten sonra indirdiğimiz mod download'a gelir. Download'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz burada. GTA SA Gizli Şehir, teknolojiye dair her şey diye. Buna basıyoruz. Burayı çıkart diyoruz. Çıkardıktan sonra buradan sırayla gideceğiz. Buradan ilk önce Cileo'ya basacağız. Burada 6 tane dosya çıkıyor. Bu 6 dosyanın hepsini seçiyoruz. Seçtikten sonra basılı tutup kes diyoruz. Ben yapıştırmıştım. Tekrar yapıştırmayacağım. Cihaz hafızası Android Data com.rockstargames.gta ve buraya kesiyoruz. Kestikten sonra tekrar download'a geliyoruz. Bu sefer alttaki la dosyası var. Bu sefer onu kopyalıyoruz. Kes diyoruz. Cihaz hafızası Android Data com.rockstargames.gta Files. Burada sizde data diye bir tane klasör olmaz. Siz data diye klasör oluşturuyorsunuz. Data'nın içinde maps diye bir tane klasör oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra maps'in içine yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra modumuz hazır. Arkadaşlar bu mod Cileo modsuz çalışmıyor. Eğer siz Cileo modun yapımını bilmiyorsanız yukarıdan i işaretine basarak Cileo mod nasıl yapılır videomuzu izleyerek Cileo modu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.